Sevgili arkadaşlar, We Are Learning English serisinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Tahtada gördüğünüz gibi bu bölümümüzün konusu edatlar, yani prepositionlar. Prepositions, bu kelime grubu cümlede eylemin ya da durumun ya da olayın yerini, zamansal ve mekansal olarak uzaklığını da ya da yakınlığını anlatan e, kelime gruplarıdır. Son derece önemli bir kelime grubudur. Genellikle de İngilizce'de çok detaylı işlendiği için bu konu eksik ve yanlış bilinen pek çok yönü vardır. Bu sebeple bu bölümü özel bir dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk önce bir kalıptan söz ediyoruz. Something is somewhere. Bu bir cümle kalıbı olarak düşünün. Bir şey bir yerde. Something is somewhere. Bir şeyin bir yerde olduğunu anlattığımız e, kelime grubu, kalıplar. Bugün özellikle bu, bu birimle ilgileneceğiz. İlk örneğimizi alalım. Ali is here dediğimizde ne demiş oluyoruz? Ali burada. Here kelimesi burada bir preposition işlevini görüyor. Children are there dediğimizde çocuklar orada demiş oluyoruz. Tabii ki kalıp ufak değişiklikler gösterebilir ama her halükarda burada bir yer anlatıyor olmamız gerekiyor. Bir başka örnek görelim. I saw Ali over there. Burada simple past tense'te bir cümle kurduk. Ben Ali'yi gördüm. Nerede? Şurada. İngilizce'de üç tane kelime ya da kelime grubu burada, orada ve şurada anlamlarına gelir. Bunlar en yaygın, en sık kullanılan prepositionlardandır. Bu kelimeleri, özellikle there kelimesini there kalıbıyla kullandığımızı, kullandığımızı bir önceki bölümde işlemiştik. Ama burada tamamen kendi asli görevini yerine getiriyor. Yani here burada, there orada, over there şurada anlamlarına geliyor. Şimdi bunu biraz çeşitlendirelim. Upstairs.
yukarıda. Downstairs, aşağıda. Bu kelimeler preposition olarak kullanıldıklarında genellikle bir binanın içinde üst katta ve alt katta anlamlarında kullanılır. Örneğin students are upstairs dediğimizde öğrenciler üst kattadır, yukarı kattadır demiş oluruz. Bir başka örnek alalım. Bu sefer cümleyi biraz farklı kuralım. Ayşe is reading a book downstairs dediğimizde cümleyi simple present tense'te kurmuş oluyoruz. Ayşe aşağı katta bir kitap okuyor demiş oluyoruz. Demek ki buradaki kalıbımız, cümlemiz ne olursa olsun somewhere kısmında üst katta, yukarı katta ve alt katta anlamında upstairs'ı ve downstairs'ı kullanır ve yakınlık kelimeleri İngilizce'de nasıl anlatılır? Sıralama şöyledir sevgili arkadaşlar. Far away, çok uzak. Far, uzak. Not far, çok uzak değil. Near, yakın. Quite near, oldukça yakın. Close, bayağı yakın. Beside, yan tarafta. By, hemen yanında. Burada gördüğünüz gibi bu skalayı ezberlemeniz son derece önemli. Yani uzaktan yakına doğru gittiğimizde şöyle bir sıralama görüyoruz. Çok uzak, uzak, çok uzak değil, yakın, oldukça yakın, bayağı yakın, yanında, yan tarafta. Gördüğünüz gibi burada by ve side kelimelerinin birleşmesinden oluşan bir kelime görüyoruz. Beside. By hemen yanında demektir. Kullanırken de böyle kullanmanızda fayda var. Burada sadece bir örnek yapalım. The mosque is quite near dersem ne anlarsınız? Cami oldukça yakındır. Cami oldukça yakındır. Bir başka örnek yapayım. Gene bunlarda. Beşiktaş Is not far to our island dediğimizde ne anlıyoruz? Beşiktaş bizim adamıza çok uzak değildir. Adamıza göre çok uzak değildir demiş olur. Prepositions'ları anlattığımız bu dersimizin bu bölümünde belirsiz yer isimlerini göreceğiz. Zaten ana kalıbımızda bir somewhere görüyorsunuz. Somewhere bir yerde olarak çevirebileceğiniz bir kelime. Bir yerde. Everywhere dersek her yerde demiş oluruz. Her yerde. Every her, where yer demektir biliyorsunuz. Nowhere dersek hiçbir yerde. Hiçbir yerde demiş oluruz. Anywhere dersek herhangi bir yerde demiş oluruz. Fakat burada dikkat edilecek bir konu var. Anywhere sadece sorularda kullanılır sevgili arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim.
O da Yani
Yani not anywhere. Not anywhere hemen hemen nowhere gibi aynı anlama sahip. Hiçbir yerde değil gibi düşünebilirsiniz. Yani nowhere'le aynı anlamı veriyor. Bunlardan da bir iki örnek verelim. Örneğin he is nowhere derseniz onu, o dediğiniz bir kişiyi hiçbir yerde bulamadığınızı söylemiş olursunuz. O hiçbir yerde yok. He is nowhere. Ya da diyelim ki bir şey arıyorsunuz. It is somewhere near. Yakınlarda bir yerlerde. Burada gördüğünüz gibi iki tane preposition yan yana kullanılmış. It is somewhere near. Yakında bir yerlerdedir. Bir şey arıyorsunuz. Kendi kendinize bu şekilde sorabilirsiniz. Ya da anywhere kelimesini kullanalım. Tabii ki söylediğimiz gibi mutlaka soruda kullanacağız. Isn't it anywhere? Hiçbir yerde yok mu? Herhangi bir yerde yok mu demiş olursunuz. Ya da everywhere'le bir örnek yapalım. I looked for him everywhere. Look for biliyorsunuz aramak demektir. I looked for him everywhere. Onu her yerde aradım demiş olursunuz. Şu listeyi hiç unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlar belirsiz yer isimleridir ve preposition vazifesinde kullanılıyorlar cümlemizde.
Preposition'ları anlattığımız dersimizin bu bölümünde isimlerin nasıl preposition olarak kullanıldıklarını göreceğiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir e, dikdörtgen prizma şeklinde bir kutu söz konusu. Bir bakalım burada neler var. The back, arka taraf. The front, ön taraf. The bottom, dip, taban. Bunun üstü olduğunu düşünün. The top, üst. Her iki taraftan baktığınızda kenar, the side, köşe, the corner ya da kenar olduğunu düşünün şöyle. Bu yan taraf anlamındadır. Bu bayağı kenar, the edge. Şimdi burada bunun dışında bir de hepsinin içinde anlamında the inside, dışında anlamında the outside. Burada da gördüğünüz gibi in ve out kelimelerinin side kelimesiyle birleşmesiyle oluşmuş bir bileşik kelime görüyoruz. The middle.
Bunların
Efendim, başka ne olabilir? Uç olabilir. The end. Sağ taraf the right. Sol taraf the left. Bunların hepsi aslında isim olarak kullanılıyorlar. Bunlar neyi gösteriyor bize? Belirli binaların ya da mekanların ya da kutuların içinde, dışında, kenarında, altında, üstünde, köşesinde, e, ortasında, ucunda gibi e, olay ya da yerler, e, e, nesnelerin bulunduğu yeri gösteriyor. Birkaç örnek verelim.
özelliği.
Hepsinin mutlaka of'la kullanılmasıdır. Yani of artı bunların herhangi biri kullanılacak. Birkaç örnek verelim konuyu iyi anlamanız için. Mesela tabii ki bu bazen at, bazen in kullanıyoruz. Örneğin front'la alalım. Ali is in front of me dediğimizde Ali benim önümdedir demiş oluyoruz. Burada front için in kullanıyoruz. Tabii başka şeyler de kullanabiliriz. Örneğin the city Şehir is at the edge of the desert dediğimizde, desert çöl biliyorsunuz. Şehir çölün kenarındadır, ucundadır. Yani çölün bittiği yerdedir ya da kenarındadır anlamında. Bir başka örnek verelim konuyu daha iyi anlayabilmeniz için. Bir olay olsun bu sefer. The accident occurred in the middle of the road. Kaza yolun ortasında oldu, meydana geldi anlamında. Burada da gördüğünüz gibi bir eylem anlatıyoruz. Bu örneklerde de nesne ya da kişilerin bulunduğu yerleri anlatıyoruz. Bunların hepsinin ortak özelliği bu kelimeleri kullanıyoruz the ile birlikte. Sadece bir iki istisnası var bunun. Önlerine uygun preposition'ı koyuyoruz. İşte in ya da at gibi. Bunu örnekleri yaptıkça bol bol örnek yapıp bunların içinde çözümlemeniz mümkün. Ama genel olarak bir nesne, bir yer, mekan adı söz konusu olduğunda o mekanın önünde, arkasında, ucunda, kenarında, üstünde, köşesinde, solunda, sağında demek bu şekilde mümkün oluyor. Bunlar da mekan adlarıyla yapılan preposition'lar. Şimdi beşinci dersimizin bu bölümünde üç ayrı preposition'ı anlamaya çalışacağız. Bu preposition'ları anlamak ve aralarındaki farkları anlamak son derece önemli. Genellikle insanlar bu üç preposition arasında nasıl bir ilişki ve bağ olduğunu anlamakta zorlanırlar. Bunların hepsi de aslında ismin D halini karşılayan kelimelerdir. İsimlerin D hali olarak düşünebilirsiniz üçünü de. Ama üçünün arasında ince farklar vardır. In daha çok içinde, on üstünde anlamına gelirken at sadece D anlamını verir. Örnekle anlatalım. Örneğin I am running dediğinizde diyelim ki yağmurun altında koşuyorsunuz. Ne demeniz gerekir? In the rain.
Yağmurun üstüne çıkacak haliniz yok. Mantığınızı çalıştırın. Ne, ne demeniz gerekir? In the rain demeniz gerekir. Ya da bir yer anlatalım. Yerle ilgili bir şey söyleyelim. Ali is in his house. Ali evindedir. Yani burada mantık ya da bir durum.
Bir eylem
Bir kişinin nerede bulunduğunu belirttiğimiz örnekler. I am running dediğimizde in the rain, yağmurun içinde, yağmurda koşuyorum. Ali evindedir dediğimizde ikisinde de in kullanıyoruz. Neden? Çünkü mantığımızı çalıştırdığımızda bunlar in'in dışında herhangi bir şey olamazlar. Bir başka örnek verelim. Örneğin Ayşe is on T V. Diyelim ki Ayşe televizyona çıkmış. Biz de bunu anlatıyoruz. Ayşe is in T V diyemeyiz. Çünkü televizyonun üzerinde, yani yayında anlamında on T V dememiz gerekir. Ya da bir eylem örneğini koyalım, verelim. Please put the book on the table. Lütfen kitabı masaya koy dediğimizde on the table dememiz gerekir. Çünkü masanın neresine koymasını istiyoruz? Üstüne koymasını istiyoruz. İnle on'u anlamak nispeten kolaydır. Peki at'i nerelerde kullanacağız? At'i daha çok hem in'i hem de on'u kullanmamızın pek mantıklı olmadığı yerlerde kullanacağız. Örneğin I am waiting at the bus stop demem gerekir. Bus stop biliyorsunuz otobüs durağı. Otobüs durağında bekliyorum dediğimde in diyemem çünkü otobüs durağı genellikle bir direkten ibarettir. Ne demem gerekir? On da diyemem çünkü direğin üstüne çıkıp bekleyecek halim yok. Bu durumda at'i kullanmam gerekir. Şimdi bu in, on ve at ile ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Yer ve mekanlardan söz ettiğimizde sözünü ettiğimiz yer küçük ise, örneğin küçük bir kasaba, küçük bir mekan, burada at kullanmalıyız. Küçük mekanlarda at. E, adres belirtirken genellikle at kullanıyoruz. Bir örnek verelim burada. Örneğin I am living At sixteen Lale Street cümlesinde olduğu gibi. Lale Sokağı on altı numarada yaşıyorum cümlesinde olduğu gibi. Adres belirtirken at kullanıyoruz. Onu nerelerde kullanıyoruz? Örneğin büyük vasıtalarda. Nedir büyük vasıta dediğimiz? Tren, uçak gibi vasıtalar. I am on plane, I am on train diyoruz. Başka nerede kullanıyoruz onu? Genellikle etrafı çevrili sahalarda. Etrafı çevrili saha. Örneğin çitle çevrilmiş bir tarla düşünün. Burada on kullanıyorsunuz. Sabit, belirli bir yerde. Peki in'i nerelerde kullanıyoruz? Büyük mekanlarda. Büyük mekan dediğimiz nedir? Örneğin şehirler. I am in Istanbul, Ayşe is in Istanbul örneğinde olduğu gibi. Küçük vasıtalarda. Küçük vasıta dediğimiz nedir? Genellikle e, araba tipi şeyler. Buralarda mutlaka in kullanıyoruz. In the car, in the taxi örneğinde olduğu gibi. Bir de açık sahalarda kullanıyoruz. Çitle çevrilmemiş, herhangi bir şekilde sınırlandırılmamış sahalarda, örneğin the students are in the field, tarladalar cümlesinde olduğu gibi. Etrafı çevrili değilse, arazide iseler burada in kullanıyoruz. İşte bu ayrımlara da dikkat etmek gerekiyor. Bunları ezbere bilmek gerekiyor. İngilizce'de en sık kullanılan preposition'ları aralarındaki ilişkilerle ve bağlamları içinde görmeye çalışalım. Üzerinde anlamına gelen kelimelerden başlayalım. Above, over, on. Bunların arasında ufak farklar vardır. Above genellikle oldukça üzerinde anlamına gelir. Ee, ve zarf olarak da kullanılır. Bir sıralamanın, sınıflamanın üzerinde anlamını taşır. Over yine üzerinde anlamına gelir. Temas olmaması gerekir. Örneğin the plane is over the city. Şehrin üzerinde dediğimiz zaman uçakla şehir arasında bir temas olmadığını e, ama dikey bir ilişki bulunduğunu anlarız. On daha çok temasın olduğu durumlarda kullanılır. Bunların hepsi de üzerinde, üstünde anlamlarına gelir. Beneath, Underneath.
Ablam başka bir abla boş ver. Aha. Onun ablam başka bir sen de.
Under, over'ın zıttı gibidir diye düşünebiliriz. Under, altında olan anlamına. Bir de bunların hepsinin altında below vardır. O da altında anlamına gelir. Under dediğim gibi over'ın altında gibi düşünebilirsiniz. Altında olan anlamında. Beneath temas olan durumlarda kullanılır. Örneğin the cat is beneath the carpet dediğimizde kedi halının altında demiş oluruz. Underneath genellikle büyük mekanlar için kullanılır. Mesela denizlerin altında anlamında. Below da above'ın zıttı gibidir. Öyle düşünebilirsiniz. Genellikle sınıflamalarda, sıralamalarda bir şeyin çok altta olduğunu anlatır. Devam edelim. In kelimesini görmüştük. İçinde anlamına geliyor. Inside bir kenar ya da sınır, bunun gibi şeylerin içerisinde anlamına gelir. Bir de within vardır. Within genellikle belirli sınırların içinde anlamına gelir. Dışındalara bakalım. Out normal dışında anlamına gelen kelimemiz. Outside gördüğünüz gibi side ve out kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş. Kenarın, sınırın dışında anlamına gelir.
Nesnenin
Arasında anlamında between kullanıyoruz. İkiden fazla birimin arasında anlamında among kullanıyoruz. Bunlar da çok sık kullandığımız preposition'lar. Bir şeyin önünde anlamında in front of'u kullanıyoruz. Örneğini görmüştük biraz önce. Arkasında anlamında at the back of. Bu da gene bir kelime grubu. Ya da behind. Behind. Burada da yine be ve hind kelimelerinin birleşiminden oluşan bir kelime görüyoruz. Arkasında anlamına geliyor. Bir şeyin karşısında anlamında opposite kullanabilirsiniz. Bu opposite kelimesini tek başına kullanabileceğiniz gibi at the opposite of şeklinde de kullanabilirsiniz. Ya da across. Across karşısında anlamına gelir ama genellikle coğrafi olarak karşısında anlamına gelir. Örneğin Bostancı is across our island dediğimizde Bostancı'nın bizim adamızın karşısında olduğu ya da bir caddenin karşısında, örneğin The greengrocer is across the street. Manav sokağın karşısındadır cümlesinde olduğu gibi.
Bir de bütün bunların dışında around, etrafında, çevresinde anlamına gelen yine bilmeniz gereken çok sık kullanılan bir preposition'ımız var. Preposition'ları anlattığımız bu dersimizin son bölümüne geldik. Preposition'lar şu ana kadar en yaygın olarak İngilizce'de kullanılan preposition'ları dersimiz içerisinde size saydım. Nerelerde kullanıldıklarıyla beraber. Tabii ki bu çok zenginleştirilebilir. Bir de kelime gruplarının preposition olarak kullanıldığı örnekler var. Bunları göstermek istiyorum. Kalıbımız yine something is somewhere. Şimdi kelime gruplarının yani phrase'lerin preposition vazifesini gördükleri örneklere bakalım. Something is somewhere kalıbımızdan devam ediyoruz. Bir örnek alalım. That is where you are wrong. Bu cümlede that subject yani özne, is yüklem yani verb, where you are wrong da object, nesne. Yani burası senin hatalı olduğun nokta anlamına geliyor. Burada gördüğünüz gibi phrase'imizin başında mutlaka bir where kullanıyoruz. Örnekleri devam ettirelim. The child isn't where we left him. Burada yine child subject, isn't verb olumsuz halde, where we left him object. Çocuk bizim onu bıraktığımız yerde değil demiş oluyoruz. Burada da yine gördüğünüz gibi bağlaç olarak where'i kullanıyoruz. Ya da cümleyi değiştirelim. Bir emir kipinde cümle. Please wait. Emir bu. Where you are asked to wait. Object burası. Lütfen senden istenen yerde bekle. Beklemen istenen yerde bekle anlamında bir emir cümlesi. Son örnek. This city subject is verb. Burası da objectimiz. This city is where we shall live from now on. Bu şehir şu andan, bu andan sonra yaşayacağımız yerdir anlamında. Bu kalıplarda hiç unutmamamız gereken nokta, objectimizin başında mutlaka where kelimesini kullanıyoruz. Bağlaç vazifesini görüyor. Ama bu kalıp bir bütün olarak preposition kalıbıdır sevgili arkadaşlar. Preposition'lar hakkında söyleyeceklerim de bunlar. Teşekkür ederim.